Merhaba, ben Zeynep Coşkuner. Ankara'da başlayıp tüm Türkiye'ye yayılan Master Yüzme Takımı Zeplin Spor Kulübü'nün kurucusuyum. Bugün benim için çok özel bir gün çünkü e, sevgili Profesör Doktor Bahtiyar Özçaldıran hocamız Ankara'ya gelmiş. Biz de onu burada misafir etme e, şeyinde bulunduk. Çok heyecanlıyım.
Estağfurullah.
Hocam biraz kendini bize anlat.
Evet Zeynep, öncelikle böyle bir program yaptığın için kutlarım. Ee, gerçekten e, yapmış olduğun işin e, önemini bir kez daha burada e, bizlerle beraber paylaşıyorsun.
Teşekkür ederim.
E, senin de söylediğin gibi master sporcuları üzerinde e, çalışmalar yapıyorsun. Ama geçmişte bildiğim gibi sen iyi de bir beden eğitimi öğretmeniydin.
Evet.
Beden eğitimi öğretmenliğinden sonra e, burada master takımını çalıştırman ve bunlarla ilgili programlar yapman gerçekten çok önemli. E, ben Ankara'ya bir e, üniversitedeki özel bir iş için gelmiştim.
Hı hı.
E, seninle buluştuk ve böyle güzel bir programda bir araya geldik. E, öncelikle master yüzücüleri üzerine çalışma yapmak karşıdan gözüktüğü kadar kolay değil. Yüzme antrenmanları aslında çok karmaşık bir süreç. Bu karmaşık süreç içerisinde master sporcuları farklı bir boyutta çalıştırabilmek işin çok daha zor boyutunu oluşturuyor. E, dolayısıyla ben e, öncelikle senden e, master sporcuların elindeki master takımının seviyesi hakkında biraz bilgi edinmek istiyorum.
Hı hı.
Arkasından bu konuda sorularını yanıtlayacağım.
Hah, süper. Ee, takımımız biraz e, diğer takımlara göre farklı. Bizim Türkiye'nin birçok şehrinde sporcularımız var. Ee, eski milli sporcularımız var. Hatta bir tane sizin eski öğrenciniz Bora Kurtman. Ee, sonradan master yüzmeye başlayıp hani belirli bir yaştan sonra, kırk yaşından sonra yüzme öğrenip açık su yarışmalarına katılarak master yüzücü olanlar var. Ee, kısa bir dönem yüzüp hani çok profesyonel olmasa da hani yaz okullarında yüzmeyi öğrenip ondan sonra kendi yüzme alanında geliştirenler var. Ee, hobisini artık spor olarak yapanlar var. Karma bir ekibiz.
Karma bir ekipsin.
Evet.
<clears throat> Aslında master yüzmesine baktığın zaman dünyada şu anda en popüler spor branşlarından bir tanesi.
Hı hı.
Biz aslında e, spordaki performans aşamalarını e, altı boyutta topluyoruz. E, bunlardan birincisi öğrenim grupları, sonra gelişim grupları, sonra performans grupları, sonra yüksek performans grupları, sonra masterlar ve sonra yaşlılar ve spor diye sınıflandırıyoruz. E, gördüğün gibi beşinci sıraya oturan masterlar ve arkasından gelen yaşlılar aslında kendi içerisinde iki farklı bölümü oluşturuyorlar. Senin de biraz önce söylediğin gibi.
Hı hı.
Bu bölümlerden birincisi, biz kategorize ettiğimiz zaman master sporcularını, birisi geçmişte yüzme sporu yapan, e, uzun yıllar bir antrenör eşliğinde antrene olmuş, e, yüzme sporunun gerektirdiği kol kulaç nefes biyomekaniğini bilen, çıkış yapmayı bilen, dönüş yapmayı bilen, doğru nefes alabilen, fakat e, yaşı gereği yüzmeyi bırakıp belki kondisyon yönünden biraz zayıflamış ama kulaç mekaniğini unutmamış kişilerdir. Yani bunlar öğrenilmiş becerilerdir ve öğrenilmiş becerileri bunlar uzun süre hafızada tutabilirler ve ne zaman suya girseler o öğrendikleri beceriyi hayata geçirebilirler.
Kas hafızası. Hı hı.
Evet, bunu bunlarda bir bunların antrenman yapıları ve bunların antrenman metodolojileri sonradan yüzmeye başlayan ve ben de yüzebilirim diyen, ki yüzebilirler doğru, e, o kişilerle ayırmak gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü sonradan öğrenen kişilerin gerçekten öğrenme becerileri küçük yaşlardan onlara e, kazandırılmadığı için bir takım kol kulaç nefes biyomekaniklerinde teknik hataların oluşmasına neden olmaktadır. Aslında yüzme antrenmanlarında özellikle master yüzücülerinde e, bir kişiyi analiz etmeye kalkarsak kendi içerisinde üç temel bölgeye bakmamız gerekiyor. Bunlardan birisi başın pozisyonu, ikincisi gövdenin pozisyonu, üçüncüsü ekstremitelerin pozisyonu. Şimdi geçmişte yüzme yapanlar bu kol, kulaç, nefes biyomekaniğini oturttukları için başın, gövdenin, ekstremitelerin pozisyonunda çok büyük bir sıkıntı yok. Fakat sonradan yüzmeyi öğrenmeye çalışanlarda özellikle başın pozisyonu ve gövdenin pozisyonu ile ekstremitelerin pozisyonu aynı anda çalışabilecek bir verimliliğe ulaştırmak karşıdan gözüktüğü kadar kolay değil.
Kolay değil.
O yüzden bu kişilerin kendi içerisindeki antrenman metodolojilerini e, antrenörlerin çok doğru planlamaları ve bunları teknik olarak da kendilerine anlatmaları gerekiyor. Anlatılan her şeyi aslında uygulayamayacaklar da, çünkü isteseler de uygulamakta sıkıntı çekecekler. Çünkü kol kulaç nefes biyomekaniği tam oturmadığı için siz diyeceksiniz ki boynunu çevir, şöyle nefes al, ama o sırada ayak vuruşlarında bir takım hatalar yapmaya başlayacak.
Evet.
Özetle bu hocalarımızı, bu arkadaşlarımızı step by step, yavaş yavaş önce on metre, on beş metre, yirmi metre, yirmi beş metre, otuz metre, elli metre gibi böyle gittikçe artan bir metraj kavramı üzerinden teknik kapasitelerini arttırarak antrene etmek gerekiyor. Tabii bunların zihinsel özelliklerini de geliştirmemiz gerekiyor. Yani bunlara sürekli bu konuyu anlatmamız gerekiyor. Ee, onların kendi içerisindeki bir takım soru veya sorunlarını siz gibi hocaların e, sürekli cevaplandırması gerekiyor. Yani bir bütünlük elde etmemiz gerekiyor. Bu bütünlüğü de yapacak olan sizlersiniz. Kolay gelsin vallahi, zor iş.
Sizlerin ışığında hocam.
Estağfurullah, beraber, beraber çalışarak bu işleri yapacağız.
Yani evet. Yani hocam kitap gibi okuyoruz onu. Kendi kitapları da var. Kitaplarından da belki bize biraz da bahseder.
Bahsederiz. E, tabii ama ben senin e, özellikle master sporcuları üzerinde e, yoğunlaşmanı e, takdirle karşılıyorum.
Ee,
Çünkü e, bu günümüzde gerçekten insanlar e, yaşamlarını yaşamlarını keyif alabilir bir şekilde sürdürebilmeleri için sporu yaşamlarına katıyorlar.
Popüler de olmaya başladı. Hem rekreasyonel hem de sportif anlamda bir faaliyet olması master yüzmenin.
Evet, hem doğrusu hem kompetitif yani yarışma yüzücüsü olmak ya da yarışma sporcusu olabilmek hem de yaşam kalitesini arttırabilmek açısından, e, kendi physical fitnesslerini arttırabilmeleri açısından son derece önemli.
Hı hı.
Biliyorsun yüzme sporunun e, insan organizması üzerinde çok ciddi etkileri var. E, bu etkiler e, özellikle solunum ve dolaşım sisteminin geliştirilmesi, oksijeni kullanabilme kapasitesinin arttırılması, buna, buna bağlı olarak verimliliğin artması, bu verimliliğin de yaşama aktarılması anlamına geliyor. Yani hem kendilerini iyi hissediyorlar, hissettiklerini de günlük yaşantılarında aktararak yaşam kalitelerini arttırıyor, daha konforlu bir yaşam sürdürüyorlar. E bir de bu işin sosyal boyutu var biliyorsun.
Evet, kesin ben de onu söyleyecektim zaten.
Sosyal boyutunda arkadaş ediniyorlar. Ee, yeni yarışmalar, yeni yarışmalara gidiyorlar, şehirlere gidiyorlar.
Deplasmanlar, şehirler.
Belki çocukluklarında çok yapmak isteyip de yapamadıkları birçok şeyi birçok şeyi otuzlu kırklı yaşlarda yapmaya başlıyorlar.
Evet, bunu diyenler de çok hani.
Belki arabada şarkı söylüyorlar, çocuk gibi eğleniyorlar, e, birbirlerine şakalaşıyorlar. E, çok da güzel bir ortam yaratılıyor. Aslında bayrak yarışlarında heyecanlanıyorlar, bir, birbirlerini kovalıyorlar, birbirlerine gerekirse kızıyorlar.
Bayrak yarışlarında çok eğleniyoruz mesela. Evet, çok, çok.
Niye bunu böyle yapmadın, niye şunu şöyle yapmadın?
Tabii, tabii. Bir stres, bir heyecanlıyız ki hani bazen ben bile diyorum.
Az, a, azarlıyor, azarlıyorlar birbirlerini. Sonra sevin diyorlar, sarılıyorlar, öpüşüyorlar, koklaşıyorlar. Yani aslında çok having fun ve kendi e, yaşamlarını çok daha üst seviyeye çekebilmek açısından çok güzel işler yapıyorlar. E, burada da işte e, bu işlerin e, özellikle açık su yüzmede e, belki de biraz bundan da bahsetmemde fayda var.
Evet, Türkiye'ye ilk yani işi başlatan kişi Bahtiyar hocamız.
Evet, biz ilk doksan evet doksan dokuz yılında biz Avrupa Yüzme Şampiyonası'nda Open Water'la e, Türkiye'yi tanıştırdık.
Hı hı.
E, ben o yarışmanın branş sorumlusuydum ve hiç bilmediğimiz bir yarışı e, Avrupa Yüzme Şampiyonası yaparak Türk sporuyla barıştırdık, Türk sporuyla buluşturduk. E, ama aradan doksan dokuz yılı bittikten sonra e, Türkiye'de açık su yüzmeyle ilgili herhangi bir faaliyette bulunulmadı. Sonra iki bin dört yılında ben Avrupa Yüzme Birliği'ne e, L N E Open Water Teknik Komitesi olarak e, girdim. Ve ondan sonra Türkiye'de e, önce Len Cup'lardan başlamak üzere birçok yarışma yapmaya başladık. Yani işin sporcuların yarıştırılması boyutlarına geldik. Fakat daha sonra gördük ki e, üç tarafı denizlerle çevrili bu cennet vatanda her yerde her yerde insanlar yüzebiliyor. Ama insanlarımız denizle barışık değil. Denizle barışık olabilmeleri için bu tür yarışmaların yapılması gerektiğine inandık.
Ne yazık.
O yıllarda başta Kocaeli olmak üzere Antalya'da, İzmir'de, Urla'da, daha sonra başka diğer arkadaşlarımızın da e, katkılarıyla Karadeniz'de, Ereğli'de, e, Antep'te, Sa- Samsun, Samsun'da, e, Ordu'da, Gires, Giresun'da açık su yüzme yarışları yapmaya başladık.
Antep'te, Rumkale Festivali, evet. Ordu'da. Hı hı.
Bu açık su yüzme yarışlarında önce insanlar e, böyle tereddütle bakıyorlardı. Gire, giren sayısı elli idi, yüzdü, iki yüzdü. Ama e, işin popülaritesi arttıkça insanlar birbirlerini sen de niye yüzmüyorsun? Hadi gel sen de beraber, sen de bizde ol, sen de bizde ol diye diye e, cennet vatanın bütün denizlerinde açık su yapılmaya başlandı ve e, tarihçesi çok e, bu kadar kısa anlatılacak bir şey değil ama yeni yazdığım Open Water kitabında bunları hepsini e, ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum.
Evet. Evet. Heyecanla bekliyoruz.
E, özetle toparlayacak olursak şu anda gelinen noktada e, belki binlerce açık su yüzücüsü, master sporcuları e, Türkiye'nin cennet vatanının her köşesinde yüzmek için çaba sarf ediyorlar. Farklı farklı yerlerde farklı yarışmalar yapıyor. Farklı organizasyonlar söz konusu. E biz de bu organizasyona hem teknik olarak hem antrenör olarak hem hakemlerin yetiştirilmesi, yarışma güvenliğinin sağlanması ve çok daha üst seviyede yarışlar yapılması için çalışıyoruz. E, Türkiye Yüzme Federasyonu bu konuda çok büyük işler yaptı. E, hala da yapıyor. E, hem yarışma boyutunda hem master boyutunda e, topluma büyük hizmetler sunuyor. E, siz ve sizin gibi arkadaşlarımız, birçok hocamız hem yarışma yüzücüsü yetiştirmeyi bir taraftan da master sporcu yetiştirmeyi seçti. Çünkü herkes buna karar veremiyor.
Farklı büyüklerle çalışmak gerçekten.
Farklı büyüklerle çalış...
İstekleri farklı, antrenman stilleri farklı, saat olarak farklı.
Evet. Saatleri farklı, düşünceleri farklı, beklentileri farklı, e, onlarla iletişim kurmak biraz daha farklı. E, tabii ki sorgulayacaklar.
Sorguluyorlar bir de. Mesela bunu yapıyoruz, neden böyle, nasıl olacak?
Doğru. E, antrenörün de bu sorguya karşı kendini yetiş donanıma erişmesi gerekiyor.
Cevap verebilecek donanımlı olması lazım, evet.
Doğrusu, dolayısıyla sizi de zorluyorlar aslında kendinizi yetiştirmeniz, çalışmanız, yeni bilgiler edinmeniz konusunda.
Tabii tabii. Güncellememiz lazım.
E burada, burada biz akademisyenler işte siz ve diğer bütün antrenör arkadaşlara e, destek verebilmek adına e, yayınlar yapıyoruz, e, programlar yapıyoruz. Ben kendi adıma kitap yazıyorum. E, bu kitapları işte en son yazmış olduğumuz, belki de burada göstermekte fayda var.
Evet, evet.
Yüzme Antrenman Bilimi kitabını e, Türk spor kamuoyuyla buluşturduk.
Bu tarafa göstersek daha güzel olacak sanırım.
Burada Türk spor kamuoyuyla buluşturduk.
Aynen.
Burada çok ayrıntılı bir bilgi birikimi söz konusu. E, şu anda bu kitap çok popüler bir şekilde herkes tarafından okunuyor ve herkes tarafından beğeniyle e, takip ediliyor. İçindeki bilgiler kullanılmaya çalışılıyor. Özetle e, toparlayacak olursak master yüzmenin Türk yüzme sporundaki yeri Gün geçtikçe artıyor. Bu art Dünyada da öyle.
Dünyada da öyle.
Dünyada tabii biz dediğim gibi biz biraz daha geriden geldik ama bu açığı kapattık diyebilirim.
Çalışıyoruz ama kapatacağız.
Çalışıyoruz. E, tabii triatlonun da buna çok büyük çok büyük katkısı var.
<chuckles> Çok.
Triatlonun içerisinde de yüzmenin olması. Hatta triatlon sporcularının da e, sadece triatlon yarışlarına değil, açık su yarışlarına da katılıyor olmaları e, sayıyı da arttırıyor.
Katılım gösteriyorlar.
E, antrenman kapasitelerini, antrenman çeşitliliklerini de değiştiriyorlar. Yani triatletler kendi antrenman yükleri üzerinden çalışırlarken open water'a kaydıklarında farklı yüklerden bir takım antrenmanlar yapıyorlar. Özetle ben e, gelinen noktadan kendi adıma, ülkem adına, e, Yüzme Federasyonu adına, Türk Sporu adına son derece mutluyum. E, çalışan, emek veren herkese e, çok çok teşekkür ediyorum. Sana da teşekkür ederim böyle bir işi <laughs> yaptığın ve başlattığın için.
Yani <chuckles> bunu sizden duydum ya hocam yani.
Estağfurullah tabii ki ama sonuçta biz geçmişte Ankara'ya çok gelirdik.
<chuckles> Çok teşekkür ederim. Hı hı.
seksenli doksanlı yıllarda Anıt, e, Anıttepe Yüzme Havuzu'nda çok yarışlar yapardık.
Anıttepe.
Ama o yıllarda böyle bir şey yoktu. Şimdi geldiğimiz noktada
Biz bir de üniversitedeyken hani master yüzme hiç hani sonradan sonradan.
yoktu. Yoktu. Son on beş yılda bu çok e, ciddi boyutlara ulaştı.
Evet.
E, bak,
Bir dereceler de rekorlar da çok böyle, e, bir hatta şeydi, ben de ilk başladığım zaman lafınızı biraz böldüm gibi oldu ama, e, çok böyle yüksek derecelerle rekorlar kırılıyordu.
estağfurullah, estağfurullah.
Sonra eski yüzücüler dönmeye başladılar. Sonra insanlar antrenman yapmaya başladılar. Şu an hani yarışlar da daha çekişmeli geçiyor. Çünkü herkes çılgınca antrenman yapıyor. İşte özel hoca tutanları var.
Var.
Takımlar aynı şekilde öyle.
Personal trainer tutuyorlar, gidiyorlar, çalışıyorlar.
Evet, evet, evet.
Ona göre beslenme uzmanı tutuyorlar, ona göre diyetler yapıyorlar, kondisyon çalışmaları yapıyorlar.
Hı hı. Kondisyon çalışmaları yapıyorlar.
Ee, yani kompetitif yarışmanın gerektirdiği her türlü eylemi göstermeye başladılar.
Hı hı.
Ama burada dikkat edin.
Tabii, tabii.
Mesela ben master yüzücülerine her zaman şunu söylüyorum. Ee, burada dikkat edilmesi gereken en önemli konu, evet sonuçta e, yarışmaya katılmak güzel, e, bir şeyleri hedef koyabilmek, bunlar hepsi doğru. Ama çok fazla challenge yapmamaları gerekiyor. Yani çok fazla kendileriyle rekabet içerisinde olmamaları gerekiyor. E, koymuş oldukları hedefleri daima erişilebilir hedefler olarak koymalarında fayda var. Yani erişilemeyecek hedefler koyup o hedefe erişemedikleri zaman onun sıkıntısını ve stresini yaşamamaları lazım.
Kitabınızda da bahsettiğiniz gibi dinlenme aralığı da hiç koymadan böyle sürekli hiç aralıksız antrenman yapan sporcular biliyorum.
E, <laughs> yani yük...
Hani bizde değil. <chuckles> Ama omuzda çok böyle sakatlığı olan etraftan çok duyuyorum.
E, tabii.
İşte yarışa gelecek misin? İşte omuzunda sakatlık var. Çünkü, e, ona doğru o koştu zaten. Hiç ara vermeden, hiç dinlenme aralığı koymadan.
Şimdi doğru. Antrenman biliminde iki tane kelime vardır. Bunlardan birisi yüklenme ve dinlenmedir.
Hı hı.
Aslında bütün antrenman bilimi yüklenme dinlenme ilişkilerinin koordine edilmesidir.
Yüklenme dinlenme ilişkilerini koordine edenlere de biz antrenör diyoruz zaten. Ama tabii antrenörlerin sadece yüklenme dinlenme ilişkilerini koordine etmek gibi bir görevi yok. O, o eylemin gerçekleştirilmesi sırasında birçok detayı bilerek sporcular üzerinde uygulamaları gerekiyor. E, sporcuların da kendi üzerlerinde uygulanan detayların ne oldukları konusunda da bilgi sahibi olmaları gerekiyor. Dolayısıyla antrenörlerin buradaki en temel görevlerinden birisi yapmış oldukları spor branşı hakkında sporcuları bilgilendirmek. Yani onların bilişsel hedeflerini geliştirmeleri gerekiyor. Günümüzde bu hedefleri geliştirebilmek geçmişe göre biraz daha kolay. Neden? Çünkü günümüzde bilişim ve iletişim çok ileri seviyede. Yani bugün YouTube'a girdiğiniz zaman yüzlerce farklı kolay ulaşılabiliyor.
Bilgiye kolay ulaşıyoruz artık.
Ulaşılan bilgiyi kullanabilmek çok önemli. O da çok önemli. Hiçbir e, bilgiyi illa ben benim üzerimde bu bilgi uygulanacak diye bir iddiada da bulunmamak gerekiyor. Çünkü her kişi kendinden sorumlu.
Kendi özgü antrenör.
O kendi yapısı üzerine antrene etmemiz gerekiyor. O nedenle biz hiçbir zaman bir A kişisine uygulanan antrenmanın B kişisi üzerinde etkilerini karşılaştırmamamız gerekiyor. A kişisi A kişisi olarak antrene edilmeli. B kişisi de kendi içerisinde tabii birçok kendi içerisinde dikkatli bir program içerisinde sistemi sürdürmeleri gerekir.
Kuvvet, dayanıklılık, bir sürü dinamiği var.
Ee, master yüzmelerinde çok çok dikkat edilmesi gereken en önemli konulardan bir tanesi nefes aldıkları zaman alabildikleri nefesi kullanabilme becerilerini geliştirmeleri gerekiyor. Bunun için de çok uzun sürede onlara teknik çalışma yaptırarak başlarını sağa veya sola döndürdüklerinde almış oldukları nefesi kullanabilmeleri yönünde onları eğitmek gerekiyor. Çünkü nefes almak, aldığınız nefes kullanılıyor anlamına gelmiyor. Mesela alınan nefesin organizmada kullanılabilir, işe yarayabilir bir hale gelmesi gerekiyor. O yüzden de kol kulaç nefes biyomekaniğinin çok gelişmiş olması gerekir diye düşünüyoruz. Tabii bu yüklenme dinlenme ilişkilerinin anlatılması konusunda e, geliştirmiş olduğumuz e, bir önemli kitabımız da bizim.
Evet, bu kitabı özellikle hocama.
Bu, bu kitabı da e, biz kamuoyuyla e, geçen sene paylaştık. Bu da e, antrenman biliminde makro yapılanma diye bizim geliştirmiş olduğumuz metodolojiler üzerinden e, Yeliz Hoca ile beraber yazmış olduğumuz bir kitap.
Evet, buradan ona da saygılarımızı, selamlarımızı aynen.
Buradan da Yeliz Hoca'ya da buradan sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz. E, beraber çalıştığım çok değerli bir e, hocam, çok değerli bir arkadaşım. E, biz ikimiz onunla beraber e, Türk spor bilimlerine sürekli yayınlar yaparak şimdi dördüncü kitabımızı yazıyoruz. İnşallah dört, beş, altı derken böyle e, spor bilimlerini, bu işle uğraşan herkesi e, yaptıkları iş hakkında bilgilendirmek için çaba sarf ediyoruz.
Hocam kitabı bırakmadan önce bu kitapla ödül almıştınız değil mi? Ondan da bahseder misiniz biraz?
E, yani bizim, e, bizim tabii e, Ben ödülü şöyle aldım. O ödül benim aldığım, yok, ödül ödül o ödül aslında e, yüzmeyle ilgili bir ödül.
Kendi övmeyi çok sevmez ama yani ben <laughs>
E, iki bin, iki bin on sekiz yılında e, Avrupa Yüzme Birliği tarafından bana e, yapmış olduğum çalışmalar nedeniyle e, Türk spor tarihinde ilk defa Golden Pin ödülü verildi.
Bu pardon karıştırdım. Hı hı.
O Golden Pin'i de zaten ben buraya e, onur ve gururla koydum. E, tabii bu da bir Türk hocasının e, almış olduğu çok önemli, e, ne diyelim, çok önemli bir
Ne denir?
özellik bir diyelim, çok özel, çok özel, çok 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 önemli bir değerli bir, e, benim için çok, yani kelimelerle anlatamayacağım kadar değerli bir e, sertifika.
Değerli. Ben de bulamadım şahsen.
Bu sertifikayı almaktan, evet, bu ödülü almaktan da ben her zaman çok e, onur ve gurur duyuyorum.
Marka değeri mi desek?
Duydum da e, ülkem adına her zaman bu yapılan işlerden mutlu, mutlu olmaya ve siz ve sizin gibi genç arkadaşlarla çalışmaya da e, beni çok mutlu ediyorsunuz, biliyor musunuz? Gençlerin, gençlerin, genç, gerçek kelimeyi tam bulamadım.
Biz de hocam ışığınızla aydınlanmak gerçekten bizi çok mutlu ediyor.
Gençlerin bu işe girmesi ve giren gençlerin de gerçekten e, böyle ciddi işe girmeleri e, toplumun sağlığı ve evet, bence çok çok güzel işler yapıyorsunuz.
Gelişime açık olmaya çalışıyoruz hani.
İstanbul'da da çok değerli arkadaşlarımız var. İzmir'de çok değerli arkadaşlarımız var. Bakıyorum Mersin'de yüzme takımları var, Antalya'da var, Datça'da var. Türkiye'nin her yerinde master sporcuları böyle her yerde birbirle, bir de bunların e, birbirleriyle en, e, haberleşme ağları da çok gelişmiş vaziyette.
Evet, evet.
Bir yerde bir bakıyorsunuz hop bir yerde toplanıyorlar, hep beraber orada yemekler yiyorlar, eğleniyorlar. Çok güzel, çok güzel işler yapıyorsunuz. Kutlarım sizi.
Çok teşekkür ederiz hocam. Biz çok mutlu olduk yayınımıza geldiğiniz için. En son master yüzücülere, e, sporculara son söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Valla şöyle söyleyebilirim. Ee, öncelikle bir kere kendi sağlıklarına çok dikkat edecekler. İki, e, antrenmanların gerektirdiği yüklenme, dinlenme ve uyku düzenlerine çok dikkat edecekler.
Kesinlikle.
Üç, beslenmelerine dikkat edecekler. Dört, antrenmanların düzenli yapılması gerektiği konusunda e, zaten biliyorlardır. Antrenman kaçırmamaya çalışacaklar. Çünkü başarının sırrı düzenli yüzmek ve doğru antrenman yapmaktan geçiyor. E, bütün bunları doğru bir antrenör eşliğinde, doğru kelimesi orada tam oturmadı, İşini bilen bir antrenörle beraber çalışmaları gerekiyor. Antrenörlerin sporcuların özellikleri hakkında bilgi edinmeleri gerekiyor. Her sporcunun farklı karaktere sahip olduklarını ve farklı biyomotor yetilere sahip olduğunu, yani farklı kuvvet, sürat, dayanıklılık özelliklerinin olduğunu antrenör arkadaşlarımızın bilmeleri ve toplam bir program uygularlarken gerekirse bireysel programlar da uygulayarak onların başarılı olmaları konusunda çaba sarf etmeleri gerekir diye düşünüyorum. Uzun bir süreç, çok kolay kazanılan bir beceri değil. Bilhassa otuzlu kırklı yaşlardan sonra başlayanların sabırlı olmaları, sabrettikçe performanslarının artacaklarını bilmeleri, aceleci olmamaları, kapasitelerinin el verdiği ölçüde kendilerine mücadele etmeleri ve koyacakları hedeflere Erişilebilir hedeflere ulaşabilmek için düzenli antrenman yapmaları gerektiğini buradan hatırlatmakta fayda var. Ee, inşallah önümüzdeki dönemde beraber ve yapmayı planladığımız bir takım antrenör seminerleri, pardon, sporcu seminerleriyle de e, onları çok daha fazla bilinçlendirmeyi hedefliyoruz.
Hı hı.
E, ben beni böyle güzel bir programa çağırdın. E, böyle güzel bir programda böyle güzel bir söyleşi yaptık diye e, teşekkür ediyorum.
Ya. Sizi her dinlediğimde hocam böyle mest oluyorum gerçekten.
Kitaplarım. Est- estağfurullah.
Yani herkes böyle bu şansa erişmeli bence.
Çok teşekkür ederim. Ee, biz de kendi içimizde bir takım yayınlar yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Bir de yüksek performanstan biraz bahsedin isterseniz hocam.
Toplumu Tabii yüksek performans bizim yüksek performans bizim Yeliz Hoca ile beraber kurmuş olduğumuz bir e, oluşum.
Son. Hı hı.
E, web sayfamız var ve yüksek performans üzerinden biz sürekli e, toplumun farklı kesimlerine hizmet yap-, veriyoruz. Yani veli eğitim seminerleri yapıyoruz, antrenör eğitim seminerleri yapıyoruz, e, bireysel danışmanlık yapıyoruz. E, kişiler bizle geliyorlar, oturuyorlar. E, uzun süre veliler e, çocuklarının özellikle yüzme sporundaki performans çıktılarını nasıl geliştirecekleri konusunda onlara bir yol haritası çiziyoruz. E, bu işin böyle beş dakikada olmayacağını, sabırlı olmaları gerektiğini, e, step by step ilerleyeceğini, e, çocuklara bunu anlatmaya çalışıyoruz. Antrenör arkadaşlarımıza anlatıyoruz. Dolayısıyla yüksek performans aslında ben ve Yeliz Hoca ile beraber toplumun eğitim yönünden üst seviyeye çekilebilmesi, sporcuların kendilerini çok daha iyi tanıyabilmeleri, antrenörlerin eğitim konusundaki bilgilerini tazeleyebilmeleri, artırabilmeleri konusunda gerek yayınlarla, gerek kitaplarla, gerekse birebir yapılan çalışmalarla e, sistemi sürdüren çok önemli bir kuruluş. Biz bu kuruluşu daha da geliştirmeyi ve çok daha üst seviyelerde yayın yapmayı, e, topluma hizmet vermeyi hedefliyoruz. O yüzden yüksek performansı e, okuy-, dinleyicilerin, izleyicilerin takip etmesi e, ve bizlere, bizlere e, ne istedikleri konusunda ulaştıkları takdirde bizim onlara her konuda yardımcı olabileceklerini bilmelerini istiyorum. O yüzden de e, herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz hocam.
Böyle bir güzel bir program yaptığın için bir daha kutluyorum. Bize bu yayında destek veren e, arkadaşlarımızı da buradan kutluyorum.
Ya. Evet, Deniz, Hasan.
E, Deniz ve e, arkadaşımıza da Mustafa Bey'e de buradan selamlarımızı iletiyoruz.
<chuckles> Mustafa Bey'e de buradan selamlar. <chuckles>
Spora gönül veren, yüzme sporuna gönül veren, e, bu işte emek harcayan e, tüm hocalarımıza, e, herkese buradan sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz.
Hı hı.
E, İnşallah bir sonraki programda tekrar bir arada oluruz.
İnşallah hocam. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim.
O zaman Zeplin'le yükseleceğiz.